Merhabalar arkadaşlar, Yayın Denizi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda paragrafta yardımcı düşünceler, tanıtılan kişinin özellikleri ve bir soruya cevap olan paragraflar gibi soru kalıplarının çözüm tekniklerini konu olarak anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Birinci kısımdan başlayalım. Yardımcı düşünceler arkadaşlar. Evet, her paragrafta paragrafın bir ana düşüncesi vardır. Ve arkadaşlar bir tane konusu vardır. Ana düşünce bir tane, konu bir tane. Yardımcı düşünceler ise arkadaşlar birden fazladır. Bu anahtarın biraz sonra ne anlama geldiğini açıklayacağım. Birden fazladır. Yardımcı düşünceler, ana düşüncenin etrafında şekillenen, ana düşünceyi çeşitli yönlerden destekleyen, ana düşünceyi tamamlayan, açıklayan ya da ilgili yargının doğru ya da yanlış olduğunu kanıtlayan ifadelerdir, cümlelerdir arkadaşlar. Dolayısıyla yardımcı düşünceler birden fazladır. Şimdi şekil olarak şöyle bir yapı üzerinde duralım. E, şematik olarak anlatmaya çalışayım. <clears throat> Her paragrafın bir tane konusu vardır ve konu zemindir arkadaşlar. Dikkat edin. Üzerinde söz söylenen şeydir. Üzerinde söz söylenen şey. Ne anlatılıyor sorusunun cevabı. Evet. Bu sorulara bakarak neyi buluyoruz? Konuyu. Arkadaşlar bu zemin üzerinde, konu üzerinde söylenen bir tane söz vardır. Bu da ana düşüncedir. Ana düşünce paragrafın yazılış amacıdır. O kadar laf, cümle bir düşünce için söylenir. Bir şey amaçlanarak söylenir. Ve dikkat edin, konu ve ana düşünce bir tane. Ama yardımcı düşünceler bu ana düşünceyi sağdan soldan destekleyen birden fazla düşüncelerdir. Yan düşüncelerdir. Sayıları birden fazla olduğu için bol miktarda yardım düşünce sorularında ulaşılamaz, varılamaz, değinilmemiştir gibi ifadeler kullanılır. Bunlar çok sık olarak kullanılır arkadaşlar. Önceleri neredeyse bütün yardım düşünce soruları olumsuz kökteydi, yara, e, olumsuz köklerden yararlanılmaktaydı. Ama Ö S Y M yeni kalıplarda arkadaşlar <clears throat> ulaşılabilir, varılabilir, değinilebilir gibi ifadelerle de yardım düşünceyi sorar. Yani olumlu soru kökleri de artık kullanılmaya başlandı. Buna da dikkat etmemizde fayda var.
Yardımcı düşünce soru tiplerinden biri olan değinilmemiştir yüklemli sorularda parçaya bağlı kalınmalıdır. Seçeneklerde yer alan ifade parçada aynen ya da eş anlamlı kelimelerle, kavramlarla ortaya konur. Dolayısıyla yapmamız gereken şey yöntem diğer dört seçeneği elemektir arkadaşlar. Elenerek, değinilmişlere göndererek değinilmemişe ulaşmaktır. Bunu şöyle anlatıyorum. Elimizin parmakları gibi zaten beş seçenek. Değinilmiştir, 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 değinilmemiştir. Değinilmiştirleri gönderirsek kalan ne olacaktır? Doğru cevap olacaktır. Çıkarılamaz, söylenemez, ulaşılamaz biçiminde biten yardımcı düşünce sorularında seçenekteki ifadeler metinde yakın anlamlarıyla ya da basit bir yorumla arkadaşlar. Detaylı, ince, eleyip sık dokumak değil, basit bir yorumla ulaşabileceğimiz sözlerdir. Bunları da yine anahtar olarak aklımızın bir kenarında tutalım. <clears throat> Yardımcı cümlelere ulaşmak veya bir seçeneği elemek için yorum yapılırken paragrafta dile getirilen düşüncenin dışına çıkılmamalı, öznellikten kaçınılmalıdır. Yani kendi yorumlarımızla metni zenginleştirmeye çalışmamamız gerekiyor. Bizim oradaki görüşümüzü sormuyor. Parçaya göre, seçeneklere göre yorum yapmamız isteniyor. Bizim şahsi görüşümüzün arkadaşlar hiçbir öneminin olmadığını bilelim. Evet. Yardımcı düşünce soruları aslında en kolay sorulardır arkadaşlar. Çünkü bunları göstereceğimiz yöntemle çözdüğünüz zaman siz de fark edeceksiniz. Metni bütün olarak ele almak zorunda değilsiniz. Cümle cümle ele alacağız. Önce soru kökünü okuyacağız. Soru kökünde yardımcı düşüncenin sorulduğunu anlayacağız, fark edeceğiz. Daha sonra seçeneklere inip yardımcı düşünce adaylarını ikişer tane çizgiyle sınırlayacağız. Sonra da metni cümle cümle okuyacağız. Ben buna bir parça ekmek, bir yudum su diyorum. Bir parça ekmek, bir yudum su. Yani seçeneklerden bir tanesini göndermek için ilk cümleyi okuyacaksın, bakacaksın seçeneklerde var mı? Var. İlk cümle gider, A şıkkı gider. İkincisine bakacaksın. İkinci cümle seçeneklerde var mı? Var. B gider, C gider. Eleme yönteminden kastımız bu. Birinci cümleyi okuduk. Bazen oluyor bu. Seçeneklerde yok. İkinci cümleyi okuduk. Seçeneklerde yok. Üçüncü cümleyi okuduk. Seçeneklerde yok. Ya moraliniz bozulmasın. Parça üç cümle eksildi. Biz yine kârdayız demektir. Şimdi arkadaşlar bir sorunun yardımcı düşünce sorusu olduğunu nasıl anlayacağız? Maviyle gösterdiğim ifadeler burada anahtardır arkadaşlar. Hangisi çıkarılamaz diyorsa, hangisine değinilmemiştir diyorsa, söz edilen sanatçının veya eserin özelliği değildir diye soruyorsa, Ya da yeni sorularda değinilmemiştir kalıbını de- değiştirip değinilmiştir diye soruyorsa, söylenemez, ulaşılamaz gibi olumlu kalıp, olumsuz kalıplar devamlı karşımıza çıkıyorsa sorulan soru yardımcı düşüncedir ve çözülmesi en kolay sorular bunlardır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci sorumuzu bahsettiğim tekniğe uygun olarak çözmeye çalışayım. Siz de beni takip edin. Bu parçada tanıtılan kişiyle ilgili olarak bir kişi tanıtılıyor. Aşağıdakilerin hangisine değinilmemiştir? Soru kökünü okuduğun anda hemen diyeceksin ki kardeşim bana yardımcı düşünceler soruluyor. Dolayısıyla bu yönteme göre çözmeliyim bu soruyu. Soru kökünü okuduktan sonra yardımcı düşünce sorularında direkt seçeneklere bakıyoruz. Paragrafı en sona bırakıyoruz arkadaşlar. Benimsediği fikir her neyse tanıtılan kişi sonuna kadar savunduğuna. Diğeri düşünsel yenilikleri takip ettiği ve iyi anlattığına, diğeri bulunduğu durumla yetinmeyip kendini yenilediğine, diğeri polemiğe girmeden düşüncelerini dile getirdiğine, diğeri savunduğu düşüncelerde aşırılıklara kaçmadığına arkadaşlar. Dikkatle bakalım şimdi. <clears throat> Ben onu bir konferansta tanımış ve sevmiştim. Her cümleden sonra cümleyi bitiren şu işareti koyuyorum. Ee, gözüm seçeneklere indiğim zaman kaymasın, aynı ifadeleri tekrar okumayayım diye. Tam bir bilim insanı kimliği vardı üzerinde. Bilim insanı kimliği. <clears throat> Hiçbir zaman kabına sığmayan, kendisini daima yenileyen bir insandı. Hemen bu anahtarı kullanayım. Kabına sığmıyor, daima kendisini yeniliyor. Arkadaşlar dikkat edin. Bulunduğu durumla yetinmeyip kendini yenilediğine. Evet, buradan C seçeneğini gönderebilirim. Çünkü değinilmiştir. Batı dünyasındaki felsefe ve sosyoloji hareketlerini takip etmekte hiç gecikmezdi. Kendi çalışma alanındaki hareketleri takip ediyorsa düşünsel yeniliklerdir arkadaşlar. Felsefe, sosyoloji hareketlerini takip ediyor. Ama henüz iyi anlattığı ifadesine geçmedik. Sadece takip etmekte gecikmediğini gördük. Batı eserlerini iyi anlar ve anlatırdı. Şimdi söyledi. İyi anlar ve anlatırdı. Dolayısıyla takip ettiği ve anlattığına ifadesinde de ulaşırız. B'yi de gönderebiliriz. Ne tarafını tuttuğu şeyi savunurken ne de cephe aldığı şeyi eleştirirken hiçbir şekilde basitliğe, politik oyunlara girmezdi. Politik oyunlar, laf oyunlarına polemik diyoruz arkadaşlar.
Aynı ifade D'de var. Polemiklere girmiyor, aşırılıklardan da kaçınıyor. Hiçbir şekilde basitliğe, politik oyunlara girmezdi. Buradan polemiğe girmeden düşüncelerini dile getirdiği ifadesine ulaşırız. Bu nedenle de zor duruma düşmezdi toplantılarda, düşünceleri yüzünden sıkıştırıldığını hiç görmedim. Politik oyunlara girmiyorsa, basitliklere girmiyorsa, kendisini veya düşüncelerini basit bir duruma düşünmüyorsa arkadaşlar, aşırılıklara kaçmadığı ifadesine de ulaşabiliriz. Şimdi arkadaşlar, böyle bir insan, bu kadar B'de, C'de, D'de, E'de ifade edilen özellikleri taşıyan bir insan, benimsediği fikir neyse sonuna kadar savunabilir. Yorum yaparak A'ya da ulaşabilirsin. Ama metinde böyle bir ifade geçti mi? Kapsamın içerisinde böyle bir ifade var mı? Sonuna kadar savunmak yok. Dolayısıyla sonuna kadar savunmak kapsam dışıdır arkadaşlar. Kapsam dışı bir ifadeyi yorum yaparak seçeneğe dönüştürmeyin. Cevabımız A olacaktır. Gelelim diğer sorumuza. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine yer verilmemiştir? E seçeneği aşağıda kalmış arkadaşlar. Verilmemiştir'i gördükten sonra ne yapalım? Yardımcı düşünce sorusu olduğunu hemen tespit edelim arkadaşlar. Ne arayacakmışız? Bir durumun, onun somut olarak söylememiş, gerekçesine, <clears throat> insanın kendi gerçeğini sorgulama sürecine, yaşama tanınmayan bilginin faydasızlığına, sorgulamanın ve bilgiye ulaşmanın tek başına yetersizliğine, E seçeneğine de bakalım, çizelim, kenarda dursun. Kendini bilen, fark eden insanın mükemmelliğine. Şimdi bunları da ifadeleri zaten altını çizdik, belirgin hale getirdik. Anlamak için de kendini yorma. Cümle cümle bir yerde dur, bu ifadeler aşağıdaki seçeneklerde geçiyor mu bak, olanı gönder. İnsanın hakikatine dair yolculuğu esas olarak felsefik anlamdaki sorgulamadan o köprüyü geçtikten sonra başlamaktadır. Yani cümlemizin konusu önemli. İnsanın hakikatine, kendi gerçeğine dair yolculuğu neyle başlıyormuş? Sorgulamalarla başlıyormuş. Evet. Bu da kişinin fark edip idrak ettiklerini yaşama seyridir. Sorgulamaya başlanınca bir şeyleri fark ediyor ve idrak ediyor. Yani ne yapıyor? Anlıyor. Anlama süreci. Anlama süreci. Yaşama seyridir. İşin sadece sorgulamasında kalan ve bulunduğu ortamın caydırıcılığına takılıp seyre devam edemeyenler için olay felsefik bir noktada kalmıştır. Sadece sorgulama yapmışsa, sorgulamadan elde etmiş olduğu çıkarımları hayatına gerçekleştirememişse sadece işin felsefesini yapıyor, hayatındaki bir noktayı ifade edemiyor demektir. Arkadaşlar burada duralım ve artık seçenekleri şöyle bir gözden geçirelim. Bakın, sorgulamakla başlıyor. Dolayısıyla insanın kendi gerçeği, hakikatine yolculuk neymiş? Sorgulama sürecine değinilmiştir. Ve dikkat edin, buradaki sorgulamadan elde etmiş olduğu bilgiyi hayatına taşıyamamışsa sadece felsefi bir noktada kalıyor. Onlar düşünceyle ulaşılan mantıksal ve isabetli bilgilerin verdiği tatminlik içinde oyalanır dururlar. Harekete geçemezler. Sadece ben bunun e, sebebini, sonucunu fark ettim ama ilgili sonucu hayatıma yansıtamadım. Dolayısıyla faydasızlığı ifadesine de ulaşabiliriz, yaşama taş-, taşınmadığı zaman. Ve tek başına yetersizliğine ifadesine de ulaşabiliriz. Hayatına, sorguladığı bilgiyi hayatına geçiştiremediği zaman yetersizliğine de ulaşabiliriz. E'de ne vardı? Bir aşağı inelim. Kendini bilen, fark eden insanın mükemmelliğine. Bu onlarda hakikatlerini yaşamaya götürmek yerine toplumda edindikleri bilgiyle övünen ve egosunu güçlendiren bir hal alır. Bunlara ne diyoruz arkadaşlar? Şımarık insan tavrı. Her şeyi bildiğini düşünüyor ama hayatında hiçbir değişiklik yok. Dolayısıyla arkadaşlar şuradaki ifade felsefik bir noktada kalmıştır dan sonra çünkü getirebilir miyiz? Felsefi bir noktada kalmıştır. Çünkü onlar hayata geçiremediği için olaylanırlar, olay, oyalanır dururlar, övünürler, egolarını güçlendirirler. Evet, çünkü gerekçeli bir ifadedir. Dolayısıyla hayatına geçirememenin arkadaşım gerekçesine de ulaşabilirsin. Buradaki gerekçe kavramını biraz açmak istiyorum. Dikkatle bakın. Yağmur yağdığından pikniğe gidemedik cümlesini ele alalım. Bu kavramı anlamanız için yapıyorum bunu. Pikniğe gidemedik. Aslında elimizde ne var? Bir sebep sonuç cümlesi var. Sebep yağmurun yağması, pikniğe gidememek sonuç. Bu cümleye tok, takla attıracak olursak pikniğe gidemedik çünkü yağmur yağıyordu diyebilir miyiz? Evet, dikkat edin diyebiliriz. Şimdi pikniğe gidememenin gerekçesi çünkü ile ifade edilen yağmurun yağmasıdır. Bu cümlede de arkadaşlar çünkü yazılmasa bile biz çünkü ilgili metnin herhangi bir cümlesinden önce getirebiliyorsak gerekçeyi de elde etmiş oluruz. Ama bunu yapan insan mükemmeldir, kendini fark eden insan mükemmeldir ifadesine değinilmediği için cevabımız E olacaktır.
Yardımcı düşünce sorularındaki yöntemlerimize dikkat edin arkadaşlar. Soru kökünü okuyoruz, seçenekleri belirgin hale getiriyoruz ve sonra cümle cümle paragrafı ele alıp var olan seçenekleri eleyip kalan cevaba ulaşıyoruz. Bununla alakalı geniş örnekler görmek için arkadaşlar bu soruları çözdüğümüz çözüm videolarını izlemenizi tavsiye ederim. Diğeri paragrafta tanıtılan kişinin özellikleri. Bazı paragraflarda bir kişiden, o kişinin ruhsal ve fiziksel özelliklerinden söz edilebilir. Dolayısıyla arkadaşlar burada sıralanan özellikleri seçeneklere bakarız. Yine var olanları göndeririz. Kalan cevap olur. Bu paragraflar çözümleme yöntemi bakımından yardımcı düşünce paragraflarıyla eşdeğer özelliktedir. Dolayısıyla aynı yöntemlerle çözeriz. Bu soru tipinde seçeneklerde yer alan özelliklerin metinde yer alan kişi özellikleriyle eşleştirilmesiyle doğru cevap bulunur. Değildir diye sormuşsa var olan özellikleri bulur göndeririz. Kalan ifade değinilmeyen özellik olarak karşımıza çıkar. Şu ana kadar tan- kişilerin tanıtıldığı metinlerde kişilerin daha çok vurgulanan hangi özellikleri var diye soracak olursak teker teker gözden geçirmek isterim. Alçak gönüllülük, karamsarlık, sabırlılık, özverili olma, kararsız olma, sevecen olma, duyarlı, titiz, üretken, sorgulayıcı, gizemli, meraklı, özenli, özgün, aykırı, etkileyici, sorumlu, sorumsuz, umutlu, enerjik, özgüvenli, cömert, bilgili, endişeli, şüpheci ve benzeri. Bu sonsuz. Anlam konusu sonsuzdur arkadaşlar. Gibi birçok özellik vurgulanmış olabilir. Şimdi örnek sorumuza bakalım. Bu sözlerle kendini tanıtan kişi için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Dikkat edin, kalıp direkt ne kalıbı? Yardımcı düşünce kalıbı. Tanıtan kişi var, kendisini bir şekilde tanıtıyor. Neymiş bunlar? Her şeyin en iyisi için uğraş vermektedir. Detaylara önem veren bir kişidir. İçinde yaşadığı toplumu önemsemektedir. Sakin bir hayatı hayal etmektedir. Öz eleştiri yapmaktan kaçınmamaktadır. Bu ifadeleri cümlelerde teker teker bulup değinilen özellikleri gönderip kalan seçeneğe ulaşmam gerekiyor. Anlamaya çalışmadım. Zaten gözümün önünde bu özellikler yazıyor. Sadece iki çizgiyle konu ve bakış açısını belirleyerek Belirgin hale getirdim. Şimdi paragraftaki cümlelere bakıp bunlarla alakalı değerlendirmelerimi yapacağım. Her şeyi en ince ayrıntısına kadar düşünürüm. En ince ayrıntıdan neye ulaşırız? Detay. Detaylara önem veren bir kişi. Bir cümle gitti, B seçeneği gitti. Bir parça ekmek, bir yudum su. Hiçbir şeyi göz ardı etmem. Bu cümlenin açıklayıcısı bir önceki cümlenin. Bu nedenle bir işle uğraşıyorsam başka bir şeyi düşünmeden kendimi o işe veririm. Başka bir şey düşünmüyorsa odaklanmak değil mi arkadaşım? Anahtar kelimem bu. Peki odaklanmakla alakalı bir seçenek var mı? Yok. Bu seçenek olarak karşımıza çıkabilirdi ama tercih edilmemiş. Bulduk. Dikkatimin dağılmasına sebebiyet verecek bir ortamda çalışmam. Ortama da dikkat ediyor. Basitliğe, bayağılığa <clears throat> hiç tahammülüm yoktur. Basitlik ve bayağılıktan uzak duruyorsa mükemmele ulaşmaya çalışıyordur. <clears throat> Dolayısıyla en iyisi için uğraş verdiği bilgisine de ulaşabiliriz. Hayatımın kaliteli olması için uğraştığım gibi, kendi hayatının kaliteli olması için, içimde yaşadığım toplumun insanların da öyle yaşamasını isterim. Buradan da içinden yaşadığı toplumu önemsemektedir bilgisine ulaşabilirim. Herkesin iyi yaşamaya hakkı olduğunu düşünürüm. Bu nedenle de mükemmelliyetçiyim. Evet, en iyi mükemmeliyetçi o ifade yine örtüşür. Bu durumun hayatımı zorlaştırdığının, bazen çekilmez bir insan olduğunun farkındayım. Burada da kendini eleştirebildiği için öz eleştiri yapmaktan da kaçınmadığı ifadesine ulaşırız. Ama hiçbir ifadede sakin bir hayatı hayal etmektedir yargısı geçmediği için cevabımız D olacaktır. Arkadaşlar, metni anlamaya uğraşmadık. Cevabı bulmaya uğraştık. Her zaman vurgulamaya çalıştığım şey bu. Soru bizden ne istiyorsa ona uygun bir yöntemle cevabı bulmak için teknik geliştirmeliyiz. Evet. Diğer ifadeye geçelim. Bir soruya cevap olan paragraflar. Bunlar yeni nesil sorularda bolca soruluyor arkadaşlar. Bu tür paragraflarda konu ve ana düşünce sorunun içeriğiyle ilgili önemli ipuçları barındırır. Şimdi hangi konuda bilgi veriliyorsa, ne anlatılıyorsa, ne anlatılmak isteniyorsa ana düşünce, buradaki anahtarları yorumlayarak şunu sormuştur diyebiliriz. Bunlara ipuçları diyoruz. Yani bu sorularda konu ve ana düşüncenin tespiti bizim için önemli. Kapsamın belirlenmesi bizim için önemli.
Parçanın ana düşüncesiyle sorulan soru ara düşüncesiyle sorulan soru arasında önemli bir anlam bağı söz konusudur. Sorunun paragrafın tamamını karşılayacak nitelikte olduğuna dikkat edilmelidir. Geniş kapsamlı diyoruz arkadaşlar. Soru geniş kapsamlı olmalı. Birden çok yardımcı düşünce varsa hepsini kapsamalı. Kapsam dışı, kapsam içi, kapsam ifadelerini buna göre değerlendirebilirsiniz. Bu tür sorularda cevap olarak düşünülen seçenekle paragrafın ilk cümlesinin dil ve düşünce bakımından uyumlu olması gerekir. Evet, uyumlu olması gerekir. Çünkü yazar sözlerine yöneltilen sorudan hareketle başlar. Örneğin, evet ya da hayır gibi onaylama ya da reddetme bildiren sözcük kalıplarıyla başlıyorsa sorunun içerisinde mı, mi, mu, mü soru edatının olması arkadaşlar kaçınılmazdır. Onun için buradaki anlam ilişkilerine de dikkat etmemiz gerekiyor. Bir soruya cevap olan paragraflarla ilgili soru tiplerine gelince, bu parça aşağıdaki sorulardan hangisinin karşılığı olabilir şeklinde olabilir. Bu parça aşağıdaki sorulardan hangisinin yanıtı yoktur şeklinde olabilir. Bir de arkadaşlar röportaj soru kalıbı dediğimiz kalıplar var. İşte muhabir yazar, muhabir sanatçı, muhabir ressam gibi. Ee, orada e, muhabir soru soruyor, sanatçı cevap veriyor. Bu defa birden fazla soru, birden fazla cevap gibi durumlar da karşımıza çıkabilir. Onların yöntemleri bu anahtarları kullanarak arkadaşlar soru üzerinde gösterme imkanımız diğer soru çözüm videolarımızda olacak. Şimdi örnek sorumuza bakalım. Bu parça aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı olabilir? Bakın metin uzun, seçenekler kısa arkadaşlar. Biz cevabı olabilir dediğimiz soruları yine iki çizgiyle sorunun konusu, sorunun bakış açısı şeklinde belirgin hale getirelim. Sonra hangisinin uygun olduğuna bakalım. A'da dergi sektörünün okuyucu bulmakta çektiği zorluğun sebebi nedir? Bu mu acaba? Bu soruya mı cevap vermiş? Niçin Batı edebiyatındaki gibi nitelikli dergilerimiz çıkmıyor? Bu soruya mı cevap vermiş? Türkiye'de dergiciliğin bulunduğu konumu nasıl değerlendirirsiniz? Buna mı cevap verilmiş? Sizce dergilerin ülkemizde uzun süre yaşamamasının en büyük sebebi nedir? Bunun mu cevabı olmuş? Diğeri de dergicilikte yaşanan sıkıntıların bir çözümü var mı sizce? Bakalım arkadaşlar ilk cümleden itibaren o bize konuyu verecekti. Oldukça basit ama bir o kadar da acı bir cevabı var. Cevap neymiş? Acı.
Türkiye'deki dergilerin, arkadaşım ön bağlantı ifadesinden sonra hemen sorunun cevap kısmına geçti. Türkiye'deki dergilerle alakalı bir cümleymiş demek ki soru. Türkiye'deki dergilerin neredeyse tamamı kişisel çabalar ve özverilerle çıkıyor. Demek ki dergilerle alakalı bir soru. Edebiyat aşığı birkaç kişi bir araya gelip ortak duygu ve beklentilerle dergi çıkarıyor. Ekonomik sıkıntılar baş gösterince, ekonomik sıkıntılar bunun altından kalkamıyorlar. Bir de bakıyorsunuz bir hafta ya da bir ay önce alıp okuduğunuz dergiyi kitapçılarda göremiyorsunuz. Dikkat edin, dergi başlangıçta güzel niyetlerle, kişisel başarılarla, çabalarla ortaya çıkarken ekonomik sorun çözülemediği için ortadan kalkıyor. Peki, dergi sektörü söylenebilir mi? Söylenebilir, birinci çizgi. Ama okuyucu bulmakta çektiği zorlukların sebebi, sebebi kapsam dışı. A'yı gönderelim. Niçin Batı Edebiyatı'ndaki gibi nitelikli dergiler? Dergilerin kalitesi ve niteliğiyle alakalı ve Batı Edebiyatı ile alakalı bir ifade çıkmadığı için verilen cevapta B'yi de gönderebiliriz. Bu ifadeler kapsam dışıdır. Türkiye'de dergicilik, evet dergicilik bulunduğu konumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Dergicilikle alakalı dergiciliğin işlevleri, görevleri, fonksiyonları şudur diye bir açıklama var mı? Yok. Ama yine de acele etmeyelim, tutalım. Şu kısım yok. Konum kısmı yok. Sizce dergilerin ülkemizde uzun süre yaşamamasının en büyük sebebi? Evet, ekonomik sıkıntılar en büyük sebep. Dergicilikte yaşanan sıkıntıların çözümü, çözüm üzerinde değinmediği için gönderdik. Nokta koyduğumuzu da gönderdik. Cevabımızın D olduğunu gördük. Evet, yorumları bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bu sorumuzla bu videomuzun da sonuna geldik. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Başarılar diliyorum arkadaşlar.